Xiaomi telefonlarda D N S ayarlarını değiştirebilmek için öncelikle tuş kilidini açıyoruz. Buradan ayarlar ikonuna basıyoruz. Ardından Wi-Fi'ye basıyoruz. Wi-Fi'nin karşısında bir ok işareti var. Buradaki ok işaretine basıp aşağı doğru iniyoruz. Bakın burada I P ayarları D H C P. Bunun üzerine basıp bunu statik olarak seçiyoruz. Şimdi buradan D N S bir ve D N S ikiyi değiştirebiliriz. Mesela biz bunu ne yapalım? Silip Google D N S yapalım. Google'un D N S'leri tek elle yaptığım için zorlanıyorum. sekiz nokta sekiz nokta sekiz nokta sekiz birinci D N S budur. İkinci D N S ise arkadaşlar sekiz nokta sekiz nokta dört nokta dörttür. Ayarladıktan sonra şu sağ üstteki tik işaretine basıyoruz. Bunun devreye girebilmesi için ama arkadaşlar şunu yapmanız gerekiyor. Ekranı sağ üstten aşağı kaydırın. Bağlantınızı kopartın. Birkaç saniye bekleyin. Ardından tekrar aynı Wi-Fi ağına bağlanın. Artık D N S ayarlarınız değiştirilmiş olacaktır. Diğer D N S adreslerini de Google'dan sonra en çok kullanılanları açıklama kısmında paylaşıyor olacağım sizlerle.